Bakınız, Alaşehir'de bir Yakup Hoca davası. Onda da avukatım. Uşak'ta Zümrüt Kur'an Kursu Camisi'nin, e, Kur'an Kursu'nun hocalarından Yakup Pirinççi, Kastamonu Tosya kazasından. Alaşehir'in Piyadeler Köyü'ne davet ederler. Cemiyet vardır o gün. Bir Müslüman hoca gel de bir vaaz et demiştir. Vaaz ederlerken köyün muhtarı da istemeye istemeye içeriye girer. E ne yapsın, köyden bir düğün var, görünmese olmaz. Dinler ama dinlediklerinden de pek bir şey anlamaz. Hoca İslamiyet der, şu der, bu der, belki yerine göre şeriat der filan. Oturur oturamaz, kalkar kalkamaz. İki üç kişiye karşıdan işaret eder, çıkarlar, muhtarlık odasına giderler ve hemen Alaşehir jandarmasına haber verirler. Köyümüze Uşak'tan hocalar geldi. Hepsinin üzerinde uzun uzun cübbeler var. Hatta çoğunda da sakal var. Adamın biri konuştu ama pek bir şey de anlamadık, herhalde suç işliyor, yetişin derler. Üç dört tane müfreze, üç beş tane kamyonete dolar, piyadeler köyünün yolunu tutar. Sanırsınız ki hayali ihracatçı yakalayacaklar. Hoca yakalamaya gidiyorlar. Laiklik çiğnenmiş piyadeler köyünde şeriatı ilan etmişler. Eskiden otobüsler yalnız insan çiğniyordu. Şimdi Türkiye'de laikliği de çiğnemeye başladı otobüsler. Konya'da olduğu gibi biliyorsunuz. Belediye otobüsleri laikliği çiğniyor. Evet, büyük bir baskın düzenlerler. Hoca efendi vaaz kürsüsünden apar topar alınır. Yedi kişidirler Uşak'tan gelenler. İşlerinde bir de polis var zavallı, davete icabet etmiş. Hemen köyden Alaşehir jandarmasına, jandarmada başçavuş akıllıdır. Kendi kendisine ifadeler yazar. Çünkü bu suçu çok iyi bilmektedir o. Hepsi matbu ifadeler. Köyden sekiz kişinin şahitliği vardır. Hoca tutuklanır, bir kişi daha tutuklanır, diğerleri serbest. Bir ay tutuklu kalmış. Adam her gün çıkacağım diye bekliyor. Bakmış ki çıkacağı yok, yetiş dediler. Birkaç arkadaş gitti. Dosyayı okuduk, hiçbir şey yok. Köyden üç beş tane adamın kendi kültür seviyelerine göre ettiği laflar var. Bunların da ne laikliğe aykırı olması mümkün, ne devletin temel nizamlarını yıkma duygusunu taşıması mümkün. Ya bu adam nasıl tutuklu kalır diye böyle tırnaklarımızı yedik. Şimdi mahkeme günü bütün şahitler ihzarlı. Niye? Çünkü yüz altmış üç ağır cezalık bir cürüm. yüz altmış üçüncü maddeden yargılanıyor. Emniyet tedbirleri, jandarmalar dışarıda. Alaşehir'de olağanüstü hal uygulaması var adeta. Ve şahitler teker teker içeri alınıyor. Birinci şahit girdi, köyün muhtarı. Efendim jandarmada verdiğim ifademi tekrar ediyorum. Allah Allah, e, geç bakalım. İkinci şahide geldi, efendim jandarmada verdiğim ifadeyi tekrar ediyorum. Geç bakalım. Tabii çabuk bitirmek gayesinde Ağır Ceza Mahkemesi'nin sayın üyeleri bir an evvel ceza verilsin ki herkes korksun ve bir daha bu suçu işlemesin diye düşünüyor. Tabii ikincisi de böyle giderken Perşembenin gelişi çarşambadan belli oldu. Demek ki herkes aynı şeyi söyleyecek, sekiz kişi de. Oysa jandarmada söyledikleri şey de şu, dikkatinizi çekiyorum. Hoca kürsüye çıktı, Allah'tan, şeriattan bahsetti ve laikliğe aykırı konuştu.
Şimdi ikinci şahide de geç bakalım deyince, müsaade ederseniz şahide tekrar sorulsun. O gün ne duyduysa aynen bunu söylesin dedik. Tabi biraz da biraz da iyi yapmadık herhalde. Ne derler hani pişmiş aşa soğuk su mu döktük nedir? E söyle bakalım ne duyduysan. E ben ne bileyim işte jandarmada yazdılar. Ha jandarmada yazdılar deyince işin rengi biraz daha değişti. Peki ikinci şahit de gitsin, nasıl olsa daha geride altı tane var. Dedik Sayın Başkanım bakınız bütün ifadelerde şu cümle geçiyor. Hoca kalktı şunu söyledi bunu söyledi ve laikliğe aykırı konuştu diyor. Burası Alaşehir'in Piyadeler Köyü. Bu adamlar dün yediklerini bilmezler bir. Bunlar okusa okusa Tan Gazetesi, Günaydın Gazetesi okurlar iki. Bunların içerisinde ortaokulu bile bitiren yoktur. Hepsi ilkokul kaçağıdır üç. Onun için siz lütfen bunlara laikliğe aykırı konuştular diye yazmışlar ya ifadesinde. Laikliğin ne olduğunu bir sorun bakalım dedik. İş oradan koptu tabii. Peki soralım dedi. Boş bulundu. Söyle bakalım laikliğe aykırı konuştular diyorsun. Nasıl konuştular? Sen laikliğin ne olduğunu bilir misin? Adam boş bulundu. Reis bey ben ne bileyim laikliğin ne olduğunu. Evet. Rezaletin daniskası bunlar. Ne bileyim ben laikliğin ne olduğunu. Ben bilmiyorum. Hukuk profesörleri bilmiyor laikliğin ne olduğunu da. Köydeki Ahmet mi bilecek? Sizlere profesörlerin tariflerini okuyacağım, güleceksiniz. Ne bileyim ben laikliğin ne olduğunu reis bey. E bak burada böyle demişsin. Ben onu demedim ki, onu jandarma başçavuşu yazdı. E hadi git bakalım. Üçüncüsü aynı şey, dördüncüsü aynı şey, sekizi de aynı şey kardeşlerim. Laikliğe aykırı konuştu dendi mi akan sular duruyor. Altında ne var? Fos. Hiçbir şey yok. Laikliğin ne olduğu belli değil ki aykırı konuşmanın ne olacağı belli olsun. Ve Yakup Çiftçi hocamız o gün beraat etti gitti zavallı bir buçuk ay yattıktan sonra. Ahmet Korkmaz diye birisi Terzi Hasan'ın dükkanında konuşuyor. Terzi Hasan diyor ki ya sen hep Sultan Camisi'ne gidiyorsun birader. Beş vakit namazı orada kılıyorsun. Niye Muradiye Camisi'ne gitmiyorsun? Ahmet'in söylediği şu. Canım diyor oranın imamı sakallı. Sırtında da cübbesi var. Adam tadil erkanla kıldırıyor. Ben de onun için oraya gidiyorum. İki kişi olsa iyi. Bir de orada pantolon diktiren Hüseyin var. Hüseyin duyuyor bunu, tüyleri diken diken oluyor. Derhal jandarmaya koşuyor. Diyor ki terzi dükkanındaydım, pantolon diktiriyordum. Adamın birisi niye Sultan Camisi'ne gidiyorsun diye soruldu. Oranın imamı sakallı, cübbeli, tadil erkanlı, onun için gidiyorum dedi, laikliği çiğnedi. Apar topar adam hakkında dava açtılar.
Aziz kardeşlerim, Rudyard Kipling diye bir adam var. Bazen gazetelerde de ister inanma, ister inan diye şeyler çıkar. Yani bir adamın birisinin beş metre uzunluğunda bıyığı varmış. Kipling'in İnanılmayan Rekorlar kitabında var bu. İster inan, ister inanma. Veya Grönland'da bir at varmış da on iki metre boyundaymış. Türkiye'de yüz altmış üçten yargılanan adamların hangi suçlarla suçlandığını söylüyorum size. Ben Sultan Camisi'ne gidiyorum. Niye? İmamın başsakalı vardı onun için. Devletin hukuk sistemiyle bunun ne alakası var? Devletin iktisadi sistemiyle bunun ne alakası var? Devletin anayasasıyla bir vatandaşın sakalının ne alakası var? Ve bunlar devletin temel nizamlarını yıkmak olarak nasıl söylenebilir? Yıllarca bu insanlar bunlarla suçlandı kardeşlerim. on beş yaşında çocuk vardı sanıkların arasında, dokuz yaşında çocuk vardı, yetmiş yaşında da ihtiyar bir ayakkabı tamircisi vardı. Ağır cezalarda dini ayin yapmaktan, Risale-i Nur okumaktan yargılanıyorlardı. Savcı iddianamesini okudu. Bu sanıkların devletin temel nizamlarını yıkmak için örgüt oluşturdukları, örgüt evinde sık sık toplanarak kitaplar okudukları anlaşıldığından devleti yıkmak istemeleri sebebiyle kendilerine ceza verilmesi. yetmiş yaşında ayakkabı tamircisi ayağa zorla kalktı. İki büklümdü zavallı. Ayakta zorla duruyordu ve reis bey dedi, devleti yıkmakla beni suçluyorsunuz, benim ayağa kalkacak halim yok dedi. dokuz yaşındaki çocuk da daha kısa pantol giyiyordu. O gece babasıyla birlikte ders yapmaya gitmişti. Bakınız bunlar. Ve adam devam etti. Reis bey dedi, benim bildiğime göre devletin düzenlerini, rejimlerini generaller değiştirir. Profesörler değiştirir. Milletvekilleri değiştirir. Bakanlar değiştirir. Büyük adamlar değiştirir. Ben yetmiş yaşında prostatlı iki büklüm bir adamım. Devletin neresini değiştireceğim dedi. Bu misaller çok mu eski oldu dersiniz? bin dokuz yüz seksen beşin on iki Ekim gecesi. İzmir'de bir siyasi parti gece yapıyor. Adı da Refah Gecesi. Biz daha lafın başındayız, saat sekiz buçuğa geliyor. Refah Gecesi'nde ben de M K Y K üyesiyim. Cengiz Kantarcı diye bir arkadaşımız da öyle. O gece bir eğlence gecesi olarak düzenlendi. Spor gösterileri var, marşlar var, efendim şiir okumalar var vesaire, bir skeç var. Yani yirmi dakikalık, yirmi beş dakikalık bir temsil var. Bir de bendenizin konuşması var. Bu spor gösterilerinden sonra biz de konuştuk. Her zaman yaptığımız gecelerden bir tanesiydi. Hiçbir olağanüstülük yoktu, hiçbir hadise yoktu, hiçbir karşıt görüş yoktu. Kimseye hakaret, kimseye düşmanlık da yoktu. Belki yüze yakın gazeteci vardı. Çok büyük bir ilgi duymuşlardı. Ertesi gün bir de baktık ki gazetelerde o gece tamamen çarpıtılmış. Her zaman yaptıkları gibi inanan insanlara ağız dolusu hakaretler yağdırmak için ağızlarına ne gelirse söylemişler.
Şimdi en büyük suç olarak şunu göstermişler. Efendim o gecede haremlik selamlık uygulandı. Niye? Sinema salonunun alt katında erkekleri oturttular. Üst katına da hanımları oturttular. Haremlik selamlık uygulaması Osmanlı düzeninde vardır. Osmanlı da şeriata sahipti, bunlar da şeriat istiyor. Al bakalım. İkinci büyük suç. Bir temsil oynadı orada gençler. Bir anne, bir baba, bir de asi bir evlat var. E şimdi bu anne olunca ne olacak? Anneyi bir kadınla oynaması lazım. Bir erkek çıktı oraya, başına şöyle büyükçe bir örtü aldı, sesini biraz inceltti, anne rolü yaptı. Ah siz bunları bilmezsiniz diyor devlet güvenlik savcısı. Bunlar önce kadın kılığına girer, zenne olurlar. Çünkü Osmanlı'da da zenne vardı. Bunlar zennelikle kadını toplum hayatına sokmazlar. İşte bundan dolayı da şeriatı isterler diyor. Başka ne oldu o gecede? Benim konuşmam içerisinden üç tane cümle. Çağdaş uygarlık düzeyine ulaşmak yetmez, onun da üzerine çıkalım demişim. Kadını toplum hayatında bir alet, bir ticaret metaı olarak kullanıyorlar. Buna mani olalım demişim. Bir de laiklik uygulamasında niçin aksaklıklar var? Niçin Batı'da laiklik öyle, Avrupa'da böyle de, niçin Türkiye'de böyle uygulanıyor diye dertlenmişim. Ben diyorum ki oradaki konuşmamda dünyadan örnekler veriyorum. Amerikan Anayasası'na göre parlamento din hakkında kanun çıkaramaz. Fransa'da böyle, Almanya'da böyle, İngiltere'de böyle. İngiltere'de kral ve kraliçe aynı zamanda Anglikan Kilisesi'nin de başıdır. Kilisede yemin etmedikten sonra vazifesine başlamaz. İşte Reagan ve arkasından Bush, başpiskoposun önünde elini İncil'e koyarak yemin eder. Ve Hristiyan nikahını kilisede kıyar. Ama sen dini nikahını resmi nikahtan önce kıydığın zaman Türk Ceza Kanunu iki yüz otuz yedinci maddesine göre bir sene hapis yersin. Amerikan doları üzerinde In God we trust diye yazıyor. Yani ben Allah'a güveniyorum diyor. Bir paranın üzerine yazan bunu rejim. Ben bunları söyledim ve Türkiye'deki tatbikatına geldim. Başörtüsüne geldim, isimlerimize geldim. Din ve vicdan hürriyetinde yapılan antidemokratik uygulara geldim ve bir mukayese yaptım. Gazeteler diyorlar ki bu da paranın üzerine bunun yazılmasını istedi. Bu da nikahın camide kıyılmasını istedi. Bu da şunu istedi, bunu istedi. Oysa ağzımdan çıkan sözler aynen teyplerde mevcuttur ve ne istediğimi de açıkça söylüyorum. Diyorum ki laikliği yerine oturtun. Artık altmış sene sonra neden laiklik kelimesini tartışacak değiliz. Ama nasıl laiklik kelimesini tartışalım. Neden laiklik değil ama nasıl laikliği gelin ortaya koyun diyoruz. Nasıl? Ne olursa ne olur, ne olmazsa ne olmaz. İki kere iki dört eder derecesinde bize laikliği söyleyin de bu kelimenin istismarını yapanlar artık vazgeçsinler. Nasıl Atatürk'ün istismarını yapa yapa onu sömüren bir grup varsa Türkiye'de, laikliği de bir sakız gibi çiğneyerek bunu sömürenlere köküne kibrit suyu yakalır.
Biz bunu istemişiz. Gazeteler bunu yazdı. Hangi gazeteler? Hürriyet, Günaydın vesaire. Bugün yine o iri gazetelerden birisinde Kur'an kurslarında patlama diyor. Yaz ayları dolayısıyla çocuklarınızı Kur'an öğrenmeye gösteriyorsunuz, götürüyorsunuz ya. Bunu bir büyük tehlike olarak yolda okudum, gemide okudum, bir tehlike olarak görüyorum. İstanbul'da cami patlaması, Kara Cumalar, Cağaloğlu'nda açılan bir camide halkın sokaklara taşması, işte şunlar ve bunlar, baş örtmeler vesaire vesaire. Muhterem kardeşlerim, işte bu konular üzerinde Devlet Güvenlik Mahkemesi savcılığı dava açtı. Siz neden kadınları erkeklerden ayrı oturttunuz? Niçin çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine laf konuştunuz? Niçin kadın rolüne bir erkeği çıkardınız? Bunların bir kısmına cevap vermek bile abestir. Çünkü Türkiye'nin sosyal hayatında, örf ve adetinde, geleneksel yaşayışında kadın ve erkek rahat etmeleri bakımından veya dini inançları dolayısıyla dini inançları yok sayabilir misiniz? Bir erkek kadısının yanına bir kadının oturmasından rahat ve huzur duyar. Otobüslerde bile bu böyledir. Lokantalarda bile aile yerimiz vardır diye yazar. Şehirler arası otobüslerde hiçbir zaman bir kadının yanına yabancı bir erkeği vermezler. Avrupa'da da böyledir, Türkiye'de de böyledir. Bunu kanuna yazmaya bile gerek yoktur. Niçin bunlar Türkiye'de suç olsun? Efendim niçin erkek rolüne kadın, kadın, kadın rolüne erkek çıktı? E, Türkiye'nin televizyonunda bile kadın rolüne erkek olarak çıkanlar var. Zeki Akpınar'ından, Zeki Alasya'sından Metin Akpınar'ına, Huysuz Virjin'inden bilmem kimine kadar. Bir sürü kantocu, bir sürü şarkıcı, bir sürü tiyatro artisti canı istediği zaman evrenin önünde bile kadın taklidi yapıyor. Onlar niye suç olmuyor? Çünkü onların ne olduğunu bizi yargılayanlar çok iyi biliyorlar. Orada çarpıcı bir misal verdik. Dedi ki bin dokuz yüz seksen beş yılının Ekim ayında o zamanın Doğru Yol Partisi Genel Başkanı Hüsamettin Cindoruk Maraş'ın Elbistan kazasında bir konuşma yapıyor. Halktan birisi sormuş gibi kendisi halkın hissiyatına uygun gelecek bir cümle söylüyor. Bize soruyorlar diyor Cindoruk, neden partinizin ismini Doğru Yol olarak aldınız? Cevap vereyim diyor, binlerce insan var karşısında. Kur'an-ı Kerim'in otuz iki yerinde sırat-ı müstakim diye geçiyor ya, e, sırat-ı müstakim doğru yol demektir. Biz partimizin ismini Kur'an'dan aldık diyor. yüz altmış üç bundan başka türlü tarif edilemez. Eğer dini istismar ederek siyasi nüfus temin etmek tarif edilseydi bundan daha güzel bir tarifi olamazdı.
Bu yazı bütün gazetelerde çıktı. Hala saklıyoruz. Bunların içerisinde var onlar. Ama hiçbir savcı bu sözlerinden dolayı bu şahıs hakkında dava açmak ihtiyacını duymadı. Ne Cumhuriyet'te ne Milliyet'te hiçbirisi sen dini istismar ediyorsun demedi. Çünkü aynı şahıs ve onun arkadaşları o sözü söylediğinin gecesinde bir gazinoda dansöz alkışlayabiliyordu, içkisini içebiliyordu vesaire yapabiliyordu. Ve bu sözleri siyasetleri icabı konuştuklarını da herkes çok iyi biliyordu. Ama refah veya milli görüşçüler öyle değil. Onların içi neyse dışı da o, özü neyse dışı da o, sözü de o. Ne yapıyorlarsa onu söylüyorlar, ne söylüyorlarsa onu yapmak istiyorlar. Ve samimi oldukları için, erkekçe ve mertçe konuştukları için başlarına da gelmedik kalmıyor. O gecede işte bir erkeğin bir kadın rolüne çıkması ve berduş çocuğun ihtida ederek annesinden babasından af dilemesi ve hep birlikte dua etmeleri bir suç gibi görüldü. Ben bunları söylemedim bir buçuk saatte. Benim konuşmam bu. Siz yorum suretiyle ceza veriyorsunuz dedik. Mesela oradan baştaki bir cümleyi sondaki bir cümleyle birleştiriyor ve sanık bunu demek istemiştir diyor. Oysa bütün dünya ceza kanunlarında cezada kıyas yoluyla, tefsir yoluyla hüküm verilmez. Bu adam bunu dedi ama bunu demek istedi. Şeyhlik bende, keramet onda. Nereden biliyorsun? Benim ağzımdan çıkan iki kere iki dörttür. O da diyor ki dört dedi ama kim bilir bunun altında neler var. Ve savunmamızda şuna temas ettik. Dedi ki sayın savcı ve sayın mahkeme. Bakınız bundan en az yüz yıl evvel Osmanlı sultanlarından Abdülhamit Han için söylenen bir söz var. otuz üç yıl devleti son halinde, hasta adamlık halinde ayakta tutmaya muvaffak olmuş bu insana kitaplarınızda Kızıl Sultan diyebilirler. Onu kötüleyebilirler. Ermeni ve Yahudilerin en büyük hasmı olduğu için onu kitaplarımızda lekeleyebilirler. Ama o insanı tarih yargılamış ve onun Ulu Hakan olduğuna karar vermiştir. O ayrı bir konu. Onu kötülemek için söylenenlerden birisi de şudur. Abdülhamit zamanında hiç kimse rahatlıkla konuşamazdı. Fikirlerini söyleyemezdi çünkü hafiye teşkilatı kurmuştu. Onun hafiyeleri kahvelerde, sokaklarda, köşe başlarını tutar, kim ne söylerse alır Yıldız cezaevine götürürdü diyorlar. Ve hatta bir misal veriyorlar. İki kişi konuşurken birisi demiş ki Ahmet yahu havada bulut var demiş. Bunu duyan hafiye almış onu hemen Yıldız'ın altındaki dehlizlere götürmüş sorgulayacak. Adam şaşkın. Ya benim ne suçum var, ne kabahatim var, niçin beni buraya getirdiniz? Sen padişaha hakaret ettin. Nasıl olur, ne söyledim? Hani ağzından çıkan sözler? Sen havada bulut var demedin mi? E dedim, ne var bunda? Havada bulut olunca yağmur yağmaz mı? E yağar. Yağmur yağınca yerde su birikmez mi? E birikir. Bundan tabii ne olabilir? E su birikintilerin üzerinde ördek yüzmez mi? Yüzer. E ördeğin burnu uzun değil mi? Uzun. E padişahın burnu da uzun. Sen padişah ördek dedin.
Mantığı anladınız mı? Ördek mantığı bu. Havada bulut var, eh yağmur yağar. E yağmur yağarsa yerde su birikir. Su birikintisinde ördek yüzer. Ördeğin burnu uzun, Abdülhamid'in burnu da uzun. Sen havada bulut var demekle padişaha ördek dedin. Evet, bu mantığı Abdülhamid'i kötülemek için kullanıyorlar. Oysa ondan yüz sene sonra bizim karşımıza çıkıyor bu. Sen bunu demek istedin. Nereden biliyorsun? Kalbimi yarıp baktın mı benim? Beni yalan makinesine mi bağladın sen? Ve beş yıl cezalar verildi, yargıtaylara gidildi, bozuldu, tekrar ısrar ettiler, tekrar bozuldu. Üç sene bu söz yüzünden yargılandık biz. yirmi birinci yüzyıla gireceğimiz günlerde, çağdaş uygarlık düzeyine zıpladığımız günlerde, çağı atladığımız, hopladığımız günlerde bu sözler yüzünden insanlar yargılandı. Demokratik siyasi hayatın vazgeçilmez unsurları kim? Partiler. Partiler yargılandı. Bu insanın bu sözü yüzünden bir partinin kapatılması için dava açılıyordu. Hangi çağda yaşıyoruz kardeşler? Böyle bir laiklik uygulamasını siz nerede görebilirsiniz? Nasıl gösterebilirsiniz? Elbette bütün bu konular, bütün bu uygulamalar inanan insanların bugün içinde bulundukları bu dehşetli zulmü göstermesi bakımından ilginçtir. Ortak pazara gireceğiz diyerek bu maddeler üzerinde konuşmaya çalışanlar görüyorsunuz hala yüz altmış üç kalkmasın diyebilmektedirler. Ve hatta ne gariptir ve ne yazıktır ki yüz altmış üç kalkmasın diyenlerin içerisinde Doğru Yol Partisi'nin Sayın Genel Başkanı da bulunmaktadır. Bugüne kadar ellerindeki en büyük kozun gideceği korkusuyla, her şeyin rahatlıkla konuşulabileceği korkusuyla, enflasyon neden mi kalkmıyor? Gelin bize dinleyin. Bu parlamento niçin çalışmıyor? Gelin bir de bizi dinleyin. Bu faizler yükselince niçin paranın kıymeti azalıyor? Gelin bir de bizi dinleyin de laiklik adına bizi suçlamadan dinleyin diyeceğimizden korkuluyor. Yoksa aziz kardeşlerim, siyasi parti planında bu meseleyi aldığınız zaman bundan korkulacak hiçbir şey yok. Dünyada ne komünizm partilerin iktidara gelmesi mümkündür, geldi üç gün dayanmadı bazı yerlerde, ne de şeriatçı partilerin iktidara gelme ihtimali mevcuttur. Bugün bir takım ülkelerdeki kendi sosyal yapılarına uygun rejimleri göz önünde tutarak söylemiyorum. Ama bilesiniz ki Türkiye'de bu sosyal yapıyla bir şeriatçı partinin kurulması onun iktidara gelmesine yeterli değildir. Böyle bir şey arzu ediliyor, edilmiyor konusunda söylemiyorum. Lütfen öküz altında buzağı arayanlar bir şey bulduk diye sevinmesinler. Hani Sayın Cumhurbaşkanımız, sayın, sayın, sayın diyorum da bazı arkadaşlarım bana kızdığını zannediyorum. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızı seviyoruz. Ne kadar seviyoruz? O bizi ne kadar seviyorsa biz de onu o kadar seviyoruz.
Ne kadar çok seviyorsa aynı sevgiyle mukabele etmek bizim esasen vazifemizdir. Onun için bazı dükkanlarda çok güzel bir levha vardır. Bilmiyorum Pendik'te de var mı? Benim hakkımda ne düşünüyorsan Allah sana iki mislini versin diye yazar. Aziz kardeşlerim, bunu tahkir veya hafife almak için söylemiyorum. Ama şunu iyi bilmemiz lazım. Bu bir mefhum korkudur, mevhum korkudur. Bir vehimdir, başka hiçbir şey değil. Çocuklarınızı uslu durmak için korkutursunuz. Taranguguk geliyor, öcü geliyor, kapıda bekliyor, seni yiyecek, bak camı tıklattı, uyusun diye. yüz altmış üç kalkamazmış, Şeriatçı Parti kurulamazmış. Biz Türkiye'deki sosyal yapıyı iyi biliyoruz. Bu sosyal yapı içerisinde Müslümanların bugünkü halleri, bugünkü düşünceleri, bugünkü kültür seviyeleri, bugünkü inançlarıyla yaşayışları arasındaki tezatı göz önüne getirdiğiniz zaman böyle bir şey kurmaya, yapmaya esasen lüzum da yok. Peki korku nereden? Korku bazı şeylerin konuşulmasından, bazı şeylerin gündeme gelmesinden. Çünkü bugüne kadar temel meseleler göz ardı edilmek için boyuna balonlar patlatılıyor, renkli oyuncaklar veriliyor insanların eline. Bir sene Naim Süleymanoğlu ile geçiyor, bir sene Aysel'le geçiyor, bir sene Halter'le geçiyor, bir sene Banko Hale bacımızla geçiyor, bir sene başka bir şeyle geçiyor. Hep insanlar renkli televizyonla uyuşturulup, renkli basınla depolitize ediliyor. Ve o zaman siz kafanıza inen tokmakların nereden geldiğini anlayamadan, memura verilen yüzde yüzlük zammın, işçiye verilen yüzde yüz yirmilik zammın nasıl bir ay içinde eriyip gittiğinin farkına varamayasınız diye her gün beynimize bombardımanlar yağdırılıyor. Kitle iletişim vasıtalarıyla insanların nefislerine, hevalarına, heveslerine, şehvetlerine hitap ederek, onu belden aşağı düşündürerek, onu boş şeylerle meşgul ederek insanları temelden uzaklaştırmak istiyorlar. İşte yüz altmış üç kalkar da bir soylu fikir ortaya çıkar ve onun mensupları gelin bir de şunu tartışalım der ve insanlar buna alaka duyar diye korkuyorlar. Çünkü biz inanıyoruz ki sadece Türkiye'mizin değil, bütün dünyanın ve bütün insanlığın soylu fikre ihtiyacı vardır. İnsanı sadece homo economicus olarak değil, etten, kemikten, bağırsaktan ibaret bir yaratık olarak değil, onu aynı zamanda bir ruh ve mana olarak kavrayacak bir sistemin ihtiyacı içindedir.